Büyük hibe kredi olan Avrupa Birliği Yüksek Maliyetli Çevre Yatırımı Projesi'ni Türkiye'ye ilk kazandıranlardanım. 8,5 milyon euro bir kaynağı 1,5 yıl çalışma süresince Nevşehir Belediyesi'ne kazandırma şerefine nail olduk. Bu süre zarfı içerisinde de yurt dışı seyahatlerimiz oldu. Brüksel, Kopenhag gibi. Bu süre zarfında hem belediyemizi temsil ettik hem ülkemizi temsil ettik. Bu manada bu da ilimize getirdiğimiz en büyük bir yatırım olarak tarihe geçmiş oldu. Önümüzdeki hafta içerisinde sanırım ihalesi de yapılacak. Yine sıcağı sıcağına bir haber. Geçtiğimiz hafta yine Avrupa Birliği'nin web sitesine bakanlar ve buradan görebilirler. Yine Ağrı Belediyesi'nde yaptığımız projemizde kabul gördü. Oradan da yaklaşık 4 trilyonluk bir kaynağı Ağrı Belediyesi altyapı projesi olarak yine bireysel bir başarı olarak da kazanmış olduk. Yine bunları niye anlatıyorum? Başkanım hoş geldiniz. Bunlar niye Acıgöl ve çevre köylerin yararlanmasını düşünmek, bu şekilde toplantı hazırlamak bence çok önemli bir hassasiyettir.
Selamun aleyküm.
Bu anlamda teşekkür ediyorum. Toplantıya katılan katılımcılar, sizlere de teşekkür etmek istiyorum. Böyle bir toplantıda bulunmanızdan ötürü. Ben kendimi tanıtmaya devam edeyim isterseniz yarım kaldığım yerden. Benim adım Ayhan Apaydın. Ziraat Fakültesi ve Eğitim Bilimleri mezunuyum. Yaklaşık 10 yıldır tarım sektörüyle ilgilenmekteyim. Özellikle Nevşehir bölgesinde 94'ten 2004 yılına kadar süre zarfı içerisinde tarımla alakalı hemen hemen her platformda bireysel ve şirket bazında çalıştım. Patates tohumculuğundan tutun sebzeye kadar sulama, başta sulama sistemleri, damla sulama sistemleri, işte yağmurlama sulama sistemleri gibi 10 yıllık bir süre zarfı içerisinde bitki besleme dahil olmak üzere birçok tarımla alakalı konularda burada çalışma yaptım. 2004 yılında kamu sektöründe proje bölümüne ilgilendim. 2 yıllık bir süre zarfı içerisinde orada birçok projeler imza attıktan sonra 2004 yılı Nisan ayında ayrılarak Ankara.
Yok.
Şimdi buradaki durum şu. Herkesin tarlasının başına almaç dediğimiz su alım noktaları gelecek. Siz oradan damlama ve yağmurlama sulama arazinize sulama yapabilirsiniz. Bilmem bu konuyla ilgili tam anlatabildim mi?
Altyapı projelerinde destek oranı 2006 rakamı 400 milyar. Bunun %25'ini siz karşılıyorsunuz, %75'i ise hibe. Şimdi hibe nedir? Hibe bir yatırım için ödenen, bir yatırım için alınan geri karşılıksız paraya biz hibe diyoruz. Şimdi bazıları sorabilir, bunun geri ödemesi var mı? Herhangi geri ödeme falan yok. Hibede kredi gibi değildir. Kredi farklıdır. Kredinin geri ödemesi vardır ama hibenin geri ödemesi yoktur. Yani bu talep ettiğiniz hibeyi kesinlikle geri ödemiyorsunuz. Bunun altını çizeyim ben. Evet. Bireysel başvurularda 50 milyar ekranda görüyorsunuz. Bunun %50'sini veriyor. 25 milyar. Grup başvurularında 350 milyarın yarısı 175 milyar. Altyapıdan bahsettiğimiz toplu sulama sistemleri içinde değerli katılımcılar 400 milyarın %75'i, yani orada da 300 milyarlık bir destek söz konusu. Peki siz ekonomik yatırım dediğimiz işte hani süt depolama, işleme, işte silo, buna benzer et işleme gibi herhangi bir şey yapmaya karar verdiniz. Tek başınıza da yapabilirsiniz, yalnız ortak da alabilirsiniz. Peki burada hangi kalemlere destek alabiliriz sorusu gündeme gelir. Burada ekranda gördüğünüz inşaat kalemine destek alabilirsiniz. İnşaat. Yine alacağınız makine ve ekipman. Mesela et kesim ünitesinde o et kesimle ilgili veya soğuk hava deposu ünitesinde ilgili malzeme ve ekipmanları veya paketleme ünitesindeki o paketleme veya kapak gibi ambalajlama makine ve ekipmanlarına da destek var. Bir de proje içerisinde çalışan personellere de destek var. Onların maaş. Evet.
Paramız taksi arabamız yaptı gidecek paramız.
Soğusun size gitsin üstüne, olur mu öyle şey?
Şimdi bu projelerin mesela ben dedim ya bazı proje başvuru şu kadar proje geçti. Herhangi biri çıkar gelirse derse işte benim bedelim şu kadar, ben projenin %100 geçiririm derse bunu söyleyen kişi yalancıdır, üçkağıtçıdır, sahtekardır. Yani projelerin böyle %100 kesin diye geçme bir durumu yok. Nedir? %95, %99'dur tabi yapan kişiye göre bu değişebilir. Şimdi bununla alakalı danışman firma veya ilgili kişiyle konuşmanıza bağlı. Nasıl anlaştıysanız o şekilde. Kimisi proje çıktıktan sonra para alıyor, kimisi önden alıyor, kimisi işte önden masrafları alıyor, çıktıktan sonra bir kısmını alıyor vesaire. Bunlar, bu rakamlar veya bu çalışma sistemi çalışacağınız kurum ve kişilere göre değişebiliyor.
Şöyle bir soru sorulabilir Ayhan Bey.
Evet.
Bir danışman firma dediniz değil mi?
Evet.
İnşaat mühendisi, muhasebeci, bir de danışman firma. Bu sıradan bir danışman firmanın yapacağı projeler veya ehliyetli bir danışman firmanın yapacağı projeler, bu yüzde kaç olarak çıkma ihtimali, yüzdeye vurduğumuz zaman ihtimaller nedir?
Evet. Evet.
Yüzde kaçtır?
Şimdi ben toplantının başında kendimi takdim ederken hem mesleğimden atıfta bulundum hem de yaptığım işlerden atıfta bulundum. Niye ben bunlara söyledim? Eğer ola ki bize böyle bir proje gelirse, geçmişte biz şunları yaptık, gelirse bunlar da bizim referanslarımızdır şeklinde düşündüğümden ben bunları size bilgi olarak takdim ettim. Yani burada bu şuna benziyor. Siz çocuğunuzu dershaneye göndereceksiniz. Ne yaparsınız? Araştırırsınız. Acaba hangi dershane daha iyi? Veya bir mahkemeniz var. Avukat lazım size. En iyi avukat araştırırsınız. Doktor edeceksiniz. Bir pratisyene gitmek var. Bir de uzmana gitmek var. Araştırırsınız. Evet.
1000 metrekare kapalı alan.
Evet.
Projesi falan çizildi.
Çok güzel.
Şimdi yatırıma geçemedik burayı. Niye geçemedik? Altyapısı bitmedi daha.
Tamam.
Altyapısı bitmediği gibi şimdi oraya inşaat yapılmadı. Sondajı falan vuruldu. Suyu falan çıktı.
Tamam.
Sadece altyapının yapılması bekleniyor.
Tamam.
Bu yüzden oraya yatırım yapamıyoruz. Şimdi bizim paketlemede şeyimiz vardı. Bir takım çalışmalarımız vardı. Bakliyat olsun, nohut olsun, buğday olsun.
Tamam.
Bunları paketlemeyi düşündük ama makinelerde görüştük. İlk önce biz leasing kredisiyle görüştük.
Tamam.
Bilmiyorum biliyorsunuzdur leasing kredisini.
Biliyorum, ben dinliyorum sizi.
Leasing kredisiyle görüştük. Bize biraz pahalıya mal oldu. Geri vazgeçtik leasingden. Şimdi orayı inşaat olarak başlatacağız. Allah izin verirse bu yaz. Altyapısı bitse de bitmese de biz inşaatı koyacağız oraya.
Tamam.
Peki buna destek alabilir miyiz?
Şöyle bir örnek vereyim ben. Kayseri'de ve Ankara'da bir yatırımcı inşaata başlamış, tesadüfen bizden tanıştı. Kayseri'de ve Ankara'da. İşte karkası yapmış. Biz ondan görüştük, hemen inşaatı durdurma kararı aldık. Dedik, hemen inşaatı durdur. Niye? Bundan sonraki süreçte ne kadar masraf yaparsa onu biz alacağız. Projesini yapıp sunacağız. Yani öyle bir fırsattan bundan ikisi şu an yararlanıyor. Sizinki de ona benzer, şuna benziyor. Yarım kalmış bir yatırım olarak tanımlarız. Tanımlanır veya. Bundan sonraki süreçte, geçmiş değil ama bundan sonraki süreçte makine ve ekipman alımınızı bir projelendirilirse bunu almanız mümkündür.
Zaten leasingde zaten öyle banka kredisi olduğu için
Ben leasing'den bahsetmiyorum. Bizim söylediğimiz hibeden bahsediyorum ben.
tam hibe yani.
Şimdi sizin mesela adam bina yapmış, her şey yapmış ama makine almaya geldiği zaman da parası bitmiş. Hemen projesini yapabiliriz. Veya makinesini almış, işte inşaat yarım kalmış. Buna da proje yapılabilir. Yani buradan da kaynak alınabilir.
2005 yılında böyle bir şey yoktu ama bu yeni çıkan tebliğde, çıkacak tebliğde buna müsait. Buna ÇKS belgen olması yeterli.
Piyasada çalışacak. Nasıl?